Demirdöküm Nitron kombilerde F on hata kodu düşük su basıncı anlamına gelmektedir. Ekranın sol üst köşesinde basınca baktığımızda bir veya daha düşük olduğunu görebiliriz. Su basıncını bir buçuk bara çıkarmamız gerekmekte. Bunun için kombinin altındaki su doldurma musluğunu sola çevirdiğimizde tesisata su doldurmaya başlanır. Evet, sola çeviriyoruz. Basınç bir buçuk bara gelene kadar su dolduruyoruz. Evet, arıza kodu kendiliğinden gitti. Basınç bir buçuk bara geldi. Tekrar musluğumuzu sağa doğru çevirerek kapatıyoruz. Kombi çalışmaya başlayacaktır.